2024 yılının son sistem toplama videosuyla karşınızdayız. Bugünkü konuğumuz KUARK-SPES. Görmüş olduğunuz gibi RTX 4060 ekran kartı ve Intel'den i5 14400F işlemcisi bulunuyor. Gelin şimdi parçaları biraz daha detaylı olarak tanıyalım. İlk parçamız sistemdeki yıldızımız ekran kartımız. Burada Gigabyte'dan GeForce RTX 4060 Windforce 8GB OC modelini kullanıyoruz. OC modeli zaten daha önce de açıklamıştım. Bunu fabrikasyon olarak karta overclock yapıldığı anlamına geliyor. Referans kartın 2460 MHz hızı burada 2475 MHz olarak karşımıza çıkıyor. Gigabyte 15 MHz'lik bir hız aşırtma yapmış. Bunun dışında 8 GB VRAM bulunuyor içerisinde. Bu RAM'ler GDDR6 teknolojisine sahip. Ayrıca 3072 adet de CUDA çekirdeği barındırıyor ki bu sayede de işlemlerinizi rahat bir şekilde yapabiliyorsunuz. Bir GeForce kartın tabii ki en önemli özelliği barındırdığı Nvidia teknolojileri. Buradaki teknolojilerimiz RTX ve DLSS'yi başta incelememiz gerekiyor. RTX Nvidia'nın ışın izleme teknolojisi. Bu teknoloji sayesinde oyun içerisinde ışık hesaplanıyor ve tıpkı gerçek hayattaki gibi kırılması sağlanıyor. Bunun dışında destekleyen uygulamalarda da bunu kullanabiliyorsunuz. Bu sayede oyun içerisinde veya uygulamalarda ışık çok daha güzel bir şekilde yayılmış oluyor. Çok daha gerçekçi bir şekilde hesaplayabiliyorsunuz. Oyun içerisindeki atmosfer de çok daha tatlı oluyor. Böylece oyundan aldığımız keyif de artıyor. Bu güzelliğin yanında performans da çok önemli tabii ki. Burada da yapay zekanın gücünü kullanan DLSS teknolojisi devreye giriyor. Bu Nvidia'nın ölçeklendirme teknolojisi. Burada az önce de bahsettiğim gibi yapay zekanın gücüyle birlikte performansımız 3-4 kata kadar artabiliyor. Özellikle kare yaratma teknolojisiyle birlikte birleştiğinde gerçekten doğala yakın görüntüleri biz çok daha yüksek performansla görebiliyoruz. Bunun dışında rekabetçi tarafta sistemdeki girdi gecikmesini azaltan refleks teknolojisi veya profesyonel tarafta yayıncılık tarafında Nvidia Studio ve Broadcast de bu kartta kullanılabiliyor. Tüm bunları taçlandıran şey ise WindForce soğutma teknolojisi. Böylece biz bu performansı kullanırken kartın soğuk bir şekilde çalışmasına olanak sağlıyor. Sırada işlemcimize ev sahipliği yapacak olan parçamız anakartımız bulunuyor. Burada da Gigabyte'dan B760 D3HP model anakartı kullanıyoruz. DDR5 bir model, üzerinde 4 adet RAM slotu bulunuyor. 64x4'ten toplamda 250 GB'lık bir kapasiteyi burada kullanabiliyoruz. Bunun yanında 5600 MHz'likte bir frekans desteği sunuyor. İşlemcimiz için 4+1+1 faz beslemesi bulunuyor. Hibrit bir yapıya sahip. Bunun dışında üzerinde 2 adet M.2 SSD yuvası bulunuyor. Bunların ikisi de PCI Express 4.0. Ayrıca 4 adet de SATA birimi bulunuyor. Tabii ki SATA birimlerinizi de buraya bağlayabiliyorsunuz. Genişletme yuvası tarafında ekran kartımız için 1 adet X16 slotumuz bulunuyor ki bu PCI Express 4.0 hızında çalışıyor. 2 adet de PCI Express X1 slotu bulunuyor. Bunlar da PCI Express 3.0 hızında çalışıyor. Bunun dışında ön tarafta tabii farklı bağlantı seçenekleri de bulunuyor. Şu an bunlar ekrana yansıyor. Aynı şekilde arka taraftaki bulunan bağlantı seçenekleri de ekrana yansıyor. İşlemcimiz Intel'den i5 14400F model işlemcimiz. Bu işlemci 13400F'nin devamı sayılabilir ve bu noktada gerçekten onun başarılarını aynı şekilde devam ettiriyor. Fiyat performans anlamında çok başarılı bir işlemci. İçerisinde 10 çekirdek 16 iş parçacığı bulunuyor.
10 çekirdeğin 6 tanesi performans, 4 tanesi verimlilik çekirdeği. Bu sayede ihtiyacınız olan duruma göre çekirdekler kullanıyor ve performans artışı veya verimlilik sağlanmış oluyor. Hem bu çekirdek yapısıyla tekli çekirdekte ve çoklu çekirdekte başarım elde edebiliyorsunuz. Oyun tarafında da, kurgu tarafında da, render tarafında da, yayın tarafında da size başarılı sonuçlar sağlayabiliyor. 4.7 GHz'lik bir turbo boost frekansı bulunuyor. Bu noktada overclock özelliğinin olmamasına rağmen bu yüksek performansla bile size gerçekten oyunlarda veya uygulamalarınızda yüksek bir performans sunabiliyor. Ve son olarak da içerisinde 20 MB'lık Intel'in akıllı ön belleği bulunuyor. Sistemde Kingston'dan Beast model RAM kullanıyoruz. 16 GB'lık bir kapasiteye sahibiz. Burada 5600 MHz'lik frekansa CL36 gecikme değerine sahibiz. Burada tek slot kullandık çünkü sistemin maliyetini çok arttırmak istemedik açıkçası. Bunun yanında DDR5 sistemlerde DDR4'lerdeki gibi tek kanalda dramatik bir performans düşüşü yaşanmıyor. Neredeyse fark etmiyor diyebiliriz. Bu noktada sistem fiyatında, giriş fiyatında düşük tutabilmek adına biz tek slot tercih ettik. Ancak anakartın üzerinde zaten 4 adet slot bulunuyor. Siz dilerseniz özelleştirme seçenekleri kısmından artı 1 veya artı 4 yaparak 4 adet RAM'le 2 adet RAM'le sistemi satın alabilirsiniz. Sistemin depolama görevini GoodRAM'den PX600 M2 SSD üstleniyor. Tabii ki yüksek performanslı bir model tercih ettik. Burada 5000 MB'a kadar okuma, 3200 MB'a kadar yazma yapabiliyor. Gerçekten yüksek bir performans sunuyor. Bunun yanında 1 TB'lık bir kapasiteye sahip ki bu noktada çok fazla oyunu veya çok fazla veriyi içerisinde depolayabiliyor. Ancak dilerseniz bunu da tıpkı RAM'de olduğu gibi 2 adet satın alabilirsiniz. Çünkü anakart üzerinde 2 adet slotunuz bulunuyor. Sıra geldi tüm sistemi içerisine toplayacak olan kasamıza, Bitfenix'ten Flow model kasa. Bu kasayı gerçekten çok seviyorum. Çünkü uygun fiyata premium kasalarda bulduğumuz özellikleri bize sunabiliyor. Bunlardan birincisi burada görmüş olduğunuz bu gerçekten çok şık menteşeli yapı. Bu vida sökme işlemi olmadan rahat bir şekilde açıp kapamamıza olanak sağlıyor. Bunun dışında arka tarafta da dikey ekran kartı desteği bulunuyor. Yani siz bir riser kablo alırsanız ilerleyen durumlarda ekran kartınız dikey olarak da bu kasada kullanabiliyorsunuz. Ön tarafta 360 mm'ye kadar radyatör desteği bulunuyor. Bunun dışında 240 veya 120 mm'de kullanabilirsiniz. Aynı zamanda içerisinde 4 adet fanla birlikte geliyor. 3 tanesi önde, bir tanesi arkada. 120 mm boyuta sahip 4 adet fan içerisinde bulunuyor. Bu fanlar FRGB yapıda, yani Fixed RGB sabit olarak yanıyor. Siz anakart üzerinden veya kontrolcü üzerinden değiştiremiyorsanız ancak kendi aydınlatması da gayet şık diyebilirim. Radyatör dışında hava soğutma kullanmak isterseniz 170 mm'ye kadar olan hava soğutmaları kullanabiliyorsunuz. İlerleyen durumlarda bir ekran kartı değişimi yapacaksanız da 355 mm'ye kadar olan ekran kartlarını da yine bu sistemde kullanabiliyorsunuz. Sistemle ilgili söyleyeceğim son iki şey ise birincisi burada görmüş olduğunuz güç kaynağı. İçerisine 600 Watt 80 Plus Bronze sertifikasına sahip bir adet güç kaynağı barındırıyor ki bu sistemin fiyat performans açısından başarılı olmasına olanak sağlıyor. Daha sonrasında üst taraftaki giriş portlarına bakacağımız zamansa yukarıda görmüş olduğunuz gibi 3 adet USB tip A bağlantı noktası bulunuyor ki bunlardan 2 tanesi yeni nesil, yani yüksek aktarım yapabiliyor. Bu gerçekten güzel bir detay. Bunun dışında kulaklık ve mikrofon olmak üzere 2 adet jack yuvası bulunuyor. Ön tarafta görmüş olduğunuz gibi güç tuşu, arka tarafında ise hemen yeniden başlatma tuşu ve onun da arkasında bilgi ledleri bulunuyor.
Tamam. Evet, tamam. Tamam. KUARK-SPES'in montajını tamamladık. Şimdi ilk çalıştırmasını yapıyoruz. Evet, sisteme enerjiyi verdiğimiz zaman şöyle bir bakıyorum ve sistemde enerji alması gereken her yerin enerji aldığını görüyorum. Elektriksel anlamda, bağlantı anlamında bir sıkıntısı yok. Detaylarını sistemin kurulumunu yaptıktan sonra göreceğim. Ancak öncesinde tabii ki size sistemle ilgili bilgi vermek istiyorum. Birinci olarak bu sistem nedir? Tavsiye sistem nedir? Bundan bahsetmek istiyorum. Tavsiye sistem bizim sizler için uygun parçalarla oluşturduğumuz bir sistem önerisidir. Kendisi tek bir ürün değildir. Birçok ürünün birleşiminden oluşan RAM, işlemci, ekran kartı gibi farklı farklı ürünlerin birleşiminden oluşan ve bizim sizler için montaj hizmeti sunduğumuz bir üründür. Yani her ürünün kendi başına ayrı ayrı garantisi bulunmaktadır. Bu tek bir ürün değildir. Bu tavsiye sistemi nereden satın alabilirsiniz? Tabii ki birinci olarak itopya.com'un internet sitesinden satın alabilirsiniz. Hemen açıklamalar kısmında bağlantıda zaten linkini bulacaksınız. Oradan tıklayarak kapınıza kadar montajlı bir şekilde sipariş edebilirsiniz. Bunun dışında mağazalarımızdan satın alabilirsiniz. 4 adet mağazamız bulunuyor. Mağazalarımıza geldiğinizde de bu sistemi satın alabilirsiniz. Hem mağazamızda hem internet sitemizde bu sistemle birlikte alabileceğiniz uygun fiyatlı aksesuarlar da bulunuyor. Bunu da hemen sistemin yan tarafında bulunan yazılım ve aksesuar kısmına tıklayarak erişebilirsiniz. Burada ekran, klavye, mouse gibi ürünleri bulabilirsiniz veya yazılım parçalarını bulabilirsiniz. Windows işletim sistemi veya antivirüs gibi yazılımları bulabilirsiniz. Bunun gibi uygun fiyatlı seçenekler sistemle birlikte size sunuluyor. Bunun dışında mağazalarımızda tabii ki teşhir ürünler de var. Bu ürünleri inceleyerek kendinize uygun olan ekipmanı da seçebilirsiniz diyorum ve videonun sonuna geliyorum. 2024 yılının son sistemiydi. Yeni yılda size iyi dileklerimizi sunuyoruz. Umarım sevdiklerinizle birlikte sağlıklı ve mutlu bir yıl geçirirsiniz diyoruz. Ve bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.